İyi bir video kurgucunun olmazsa olmaz ihtiyaçlarından en önemlilerinden bir tanesi ses efektleridir. Çünkü iyi ses efektleriyle desteklenen videolar her zaman çok daha dikkat çekiyor. Fakat ses efekti bulmak tam bir işkence. Videonuzda farklı sahneler var diyelim ve bu sahnelere farklı farklı ses efektleri ihtiyacınız var tabii ki. Bunun için bir sürü siteye gidiyorsunuz, arıyorsunuz, ediyorsunuz. Bir ton zaman kaybediyorsunuz. Artık buna ihtiyaç yok arkadaşlar. Hayal edeceksiniz ya da biz hayal edeceğiz ve hayal ettiğimiz şeyi sadece kelimelere dökeceğiz. Prompt girerek ses efekti üreteceğiz. Üretiyoruz hatta. Başladık. Mesela benim klavye sesine mi ihtiyacım var? Hemen çat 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 yazıyorum ve klavye sesi. Zombi sesine mi ihtiyacım var? Zombi yazıyorum, zombi sesi. Bir aslan sesine mi ihtiyacım var? Tık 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 yazıyorsun, aslan sesi. Gerçekten inanılmaz ve çok heyecan verici. Şimdi gelin bunu nasıl yaptığımıza bakalım. Yapay zeka ve ses terimleri bir araya gelince tabii ki akıllara gelen ilk site Elevenlabs oluyor. Bununla alakalı bir sürü başka videom var bildiğiniz gibi. elevenlabs.io sitesine arkadaşlar prompt yazarak ses efekti üretme özelliği geldi. Fakat şu anda herkese açık değil. Kimlere açık? Beni takip edenlere açık. Yani ne demek bu? Beni Instagram'da, yayıncı kanalımda ve X profilimde, yani eski adıyla Twitter'da takip ediyorsanız Elevenlabs bir bekleme listesi açmıştı, form açmıştı ve ben bunu sizlerle paylaşmıştım. O forma kayıt olanlara geçtiğimiz gün bu özellik açıldı arkadaşlar. Şöyle bir mail gelmiş olmanız lazım. Bir kontrol edin eğer bekleme listesine kayıt olduysanız. Ama merak etmeyin, hala çok geç değil. Bana gelen mailde bir link daha bıraktılar. Erken erişim talebi linki. Bu linki de açıklama kısmına bırakacağım. Tıklayarak siz de erken erişime sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Elevenlabs bir yarışma yapıyor. Bu ses efekti aracını kullanarak ürettiğiniz seslerle oluşturduğunuz bir içerikle yarışmaya katılabilirsiniz. Farklı ödüller var burada da yazdığı gibi. Şimdi gelelim bu aracı nasıl kullanacağımıza. elevenlabs.io sitesine girdikten sonra sol taraftaki şu menü kısmına geliyoruz ve burada Sound Effects kısmının açıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ve burada bir prompt alanı geliyor karşımıza. Buraya üretmek istediğimiz sesi İngilizce olarak kelimelerle yazıyoruz, ifade ediyoruz. En fazla 300 karakter uzunluğunda yazabiliriz. O kadar uzun yazmaya gerek yok bu arada. Yazınca da iyi sonuçlar vermiyor. Denedim ben. Peki bu nasıl ücretlendiriliyor ya da kredinizden nasıl düşüyor? Aynı ses üretimindeki gibi kaç karakter harcadıysanız o karakter kotanızdan gidiyor. Burada şu anda mesela benim 12.033 karakterim daha kalmış. Şimdi ses üretimine başlayalım hemen. İlk olarak mesela şöyle bir şey üretelim. A racing car on the highway dedim. Yani bir otoyoldaki yarış arabası. Generate Sound Effects kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kredimden düştü. 27 karakterlik bir prompt yazmışım. Şimdi bana 5 tane farklı varyasyon verecek, üretecek. Bu üretim süresi uzunluğu değişiyor bu arada. Bazen hemen 2-3 saniyede üretirken bazen böyle uzun sürebiliyor. Şu anda uzun sürdü mesela. Evet, 5 varyasyonumuz geldi. Şimdi tek tek bir dinleyelim. Birinci varyasyon. 11 saniyelik bir Baya güzel. Hatta şöyle bir şey yapmış bak. Araba uzaktan geliyor, yaklaşıyor sana, ses artıyor yani orada ve geçip gidiyor seni gibi bir ses üretti. İkinci varyasyona bakalım, Generation'a ya da. Çok iyi. O egzoz patlamaları falan da bayağı gerçekçi. Diğer bir varyasyon. Dördüncü varyasyon. Ve beşinci varyasyon. Bayağı başarılı arkadaşlar. Buradan beğendiklerinizi download butonuna tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz bu şekilde. Ve ayrıca daha önce yaptıklarınızı da history kısmında tutuyor. Buradan bütün yaptığınız ses efektlerini sonradan görebiliyorsunuz. Tekrar generate'e gelelim. Başka bir şey yapalım. Bir yandan translate'de açayım, İngilizceye çevireyim. Mesela büyük bir patlama dedim. A big explosion yapıştırdık buraya, generate diyorum. Geldi patlama seslerimiz. Bu arada uzunlukları farklı oluyor hep arkadaşlar. Mesela bu bir saniye bile değil, sıfır ve büyük bir patlama da değil, böyle <laughs> balon patlaması gibi bir şey oldu. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu oldu. Evet. Bu güzel. 5 varyasyondan bir tanesi güzel oldu. Hatta şunu da bir indireyim şöyle. Mesela bu sefer de bir aslan kükremesi yapalım. Geldi sonuçlarımız, dinleyelim. Bu ne ya? <laughs> Yani bu çok uzaklardan bir aslan kükremesi gibi. Fena değil. Çok iyi. Evet, bu güzel. Bunu indirelim. Şöyle bir şey deneyeceğim. Kalabalık bir kafede sohbet eden insanların sesi dedim. Sesi yazmama gerek yok sanırım ama olsun, yine de yazalım. Bakalım ne yapacak bu sefer. İnsan sesleri konusunda nasıl, hiç denemedim ben de. Tabii ki burada böyle insan sesleri geriden gelecek. Yani ne dedikleri belli olmayacak da. Bu ne ya? Ah. Çok iyi.
Bu kısa olmuş. Bu da kısa. Bu da kısa. Mesela bu uzunluğu neye göre yapıyor bilmiyorum ama kafasına göre yapıyor büyük ihtimalle. Bakın hepsi 1 saniyeyken ikinci varyasyon 10 saniye olmuş ve bu bayağı güzel oldu. Fırtınalı bir havada koşan bir at sesi dedim. Yani bakalım biraz daha zorlayalım, ne yapacak? Birden fazla sesi üretebiliyor mu aynı dosya içerisinde? Benim burada beklentim hem böyle dıgıdık dıgıdık at sesi hem de arkada fırtına sesi. Evet, geldi bakalım sonuçlar. Gayet güzel ama fırtına yok. Burada da at var, fırtına yok. İki ses aynı dosya içerisinde sanırım yapamıyor. Hep at sesleri var. Peki şöyle bir şey yapalım mesela, onu yapabilecek mi? Toprak bir zeminde koşan at sesi. Şimdi farklı zeminleri deneyeceğim. Bakayım onu anlayabilecek mi? Toprak zeminde, işte asfalt zeminde deneyeceğim. Bir yandan asfaltı da yapalım. Bu koşmuyor, yürüyor ama toprak mı peki? Çok toprak zemin değil gibi. Bu sanki daha toprak bak. Evet. Şimdi bir de asfalt zeminde yapalım. Bakalım arada fark olacak mı? Yani sonuçlar geldi. Dinleyelim. Bence okey. Başka? Evet. Daha nal sesleri daha sert yani böyle. Bu da güzel. Sanırım anlamış bizi burada. Şimdi biraz da böyle fantastik sesler üretelim. Süpersonik ışın sesi dedim. Vallahi aklıma öyle bir şey geldi. <laughs> Niyeyse bilmiyorum ama deneyelim. Vah, çok iyi. Güzel. Ah, bu olmamış. Bu da çok olmadı. Gerçi süpersonik ışın sesi nasıl olur bilmiyorum ama bu bayağı güzel. Böyle tok bir de dolu dolu bir ses oldu. Lightsaber sound dedim. Ya sound deyince sanki daha iyi yapıyor bu arada ya. Sound demesek de yapıyor ama. Hadi bakalım ne kadar Star Wars'çuymuş görelim Elevenlabs. Yok. Bu da olmadı. Hiçbir şey yok burada. Tık tık diye bir ses geliyor. Yok. Yok. Lightsaber'ı sanırım öğretememişler arkadaşlar buraya. Bir de şöyle ayrı yazacağım. Sound yazmadım. Lightsaber'ı ayrı yazdım. Normalde birleşik yazıyor da. Bunda ışık sesi böyle sanki. Işık hüzmesi sesi gibi.
Yok, böyle ışığın da sesi olmaz da işte. Fütüristik bir uzay ambiyansı yazdım. Bakalım buna ne yapacak? Güzel. Bu daha güzel. Oha, bayağı stereo geliyor. Bak ses buradan geldi, buraya doğru döndü arkadaşlar. Şu anda etrafımda dönüyor ses. Çok iyi. Şunu bir indireyim de. Bu da güzel. Yani çok iyi değil de. Şöyle bir şaşırtayım bakayım. Ağlayan ve gülen bir insan dedim. <laughs> Bakayım ne yapacak. Yani sadece birini mi alacak, böyle ağlamaktan gülmeye geçecek mi onu merak ediyorum. Hadi bakalım. Yani aslında oldu gibi ha, değil mi? Öbürüne bakalım. Korkunç ha. Hem ağlayan var hem gülen var bunda. Ulan korktum yemin ederim. Oha, bu çok iyi. Bak gülüyor mu ağlıyor mu belli değil. <laughs> Bu ne ya? Ay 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 ay. Vay, bu da güzel. Güzel. Kafayı yedirtir ha bu. <laughs> Son olarak bir de şöyle bir şey deniyorum. Çok güçlü bir lazer silahı sesi yazdım. Bu bayağı dandik bir lazer silahı oldu. Bu fena değil. Güzel. Çok güzel. Al bunu bilim kurgu filminde kullan işte. Derinden derinden geliyor böyle. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir kere daha hatırlatıyorum. Açıklama kısmına erken kayıt linkini bırakacağım. Oradan siz de kayıt olup gelmesini bekleyebilirsiniz bu özelliğin erken erişim için. Garanti etmiyorum bu arada gelir mi gelmez mi? Çünkü çok fazla başvuran olacaktır. O yüzden hemen tıklayın derim. Yapay zeka birçok sektörü değiştirmeye devam ediyor günden güne. Ben de bu gelişmeleri mümkün olunca takip edip sizlere aktarmaya çalışıyorum. O yüzden takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi diğer sosyal medya platformlarından da mutlaka takip edin. Şimdi tamamen burada ürettiğim ses efektlerini kullandığım bir videoyla bu videomuzu noktalıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.